Evet, şimdi matkapla aşı yapmayı tanıtıyoruz. Önce ağacın gövdesinden matkapla kalem girecek kadar delik açıyoruz. Evet, şarjlı matkapla. Daha sonra o açılan deliğe göre kalem ayarlıyoruz. Herhalde kalemin girecek yerlerinin kabuğu soyuluyor. Evet, şu şekilde kabuk soyuluyor. Tamam. Böyle açılan yere
Ha, aş geldi ya.
Evet, kalem ince geldi. O deliğe göre kalın, yani matkap ucunun kalınlığında kalem olması gerekiyor. Kalem o şekilde tekrar girecek yer kalınlığa göre ayarlanıyor. Girecek yerdeki kabuk soyuluyor. Herhalde 1-2 santim delik açıldı. 1-2 santimde kabuk soyuluyor. Evet, bu şekilde oraya bu yeni nesil bir aşı matkapla, evet, görünüyor herhalde. Biraz daha soyulması. Orayı matkapla mı genişleteceğiz? Çakacak mı? Evet. Şu şekilde oturdu.
İşlem tamam.
Kafası alındı. Şimdi herhalde macun
Macunlanacak.
Hava almasın diye aşı macunuyla gövdeye girdiği yer hava almasın diye macunlanıyor. Bir de kalemin üst kısmı macunlanıyor. Evet. Şu şekilde macunlanıyor. Bu bademden bademe cins değiştirme. Şu şekilde. Daha sonra o da o şekilde aşı macunuyla, önceden çamurla yapılırdı. Şimdi yeni nesil olunca macunla yapılıyor. Üst kısmı da yapıldı.
İşlem tamam.
Tamam, herhalde anlaşıldı. Şu şekilde bağda badem. Burası Kayseri Yahyalı Çiğli Mahallesi Sekidağ mevki. Tamam, bir sonraki videoda görüşmek üzere.